Merhabalar arkadaşlar. İŞKUR üzerinden yayınlanan son dakika açıklamasında Türkiye geneli işçi alımı sayısının 150 bini geçtiğine yer verildi. Toplamda 151.706 işçi alımı yapılıyor. 81 ilde kamu, daha çok özel sektöre yapılan işçi alımlarının bazıları kamu kurumlarına da yapılıyor. Örneğin TTK'ya 2000 işçi alımı, TÜRASAŞ'a 200'den fazla işçi alımı yapılıyor. Yayınlanan bu ilanların detayları İŞKUR sayfasında arkadaşlar. Biz de finans7.com olarak bu videomuzda başvuruyu nasıl yapacağınızı göstereceğiz. Şu şekilde İŞKUR sayfasında hemen başvuru kısmına tıkladığınızda kadrolar açılacak şöyle. Şunları büyükten küçüğe doğru sıralarsak en fazla alımın beden işçisi kadrosuna yapıldığını görüyoruz arkadaşlar. Daha sonra işte temizlik görevlisi, güvenlik görevlisi, şoför ve buna benzer kadrolara fazlaca alım yapıldığı görülüyor. Şu şekilde açıldıktan sonra biraz geç açılıyor bu sayfa. İŞKUR üzerinden genellikle 81 ilde özel sektöre yapılıyor bu işçi alımları arkadaşlar. Başvurular da İŞKUR üzerinden alınıyor. İŞKUR üzerinden başvuru için esub.iskur.gov.tr adresine gitmeniz gerekmektedir. Bu adrese gittikten sonra giriş yapacaksınız. Girişten sonra şu menüde iş ilanlarını tıklıyorsunuz arkadaşlar. İş arama sayfası karşınıza çıkıyor. Burada başvuru yapmak istediğiniz şehri seçiyorsunuz. Örneğin Adana'yı seçelim ilk sırada. Ve şurada da meslek kısmına başvuru yapmak istediğiniz kadroyu yazın arkadaşlar. Örneğin ne diyelim? Güvenlik görevlisi diyelim. Mesela silahlı güvenlik görevlisi olarak Adana'da iş ilanı arayalım. Şu şekilde ilanlar aşağıda çıkıyor arkadaşlar. Mesela bu kadroya sadece bir tane ilan var. Başkent Üniversitesi'ne yapılıyor. İlanı tıklayarak aşağıda iş ilanına aranan şartları taşıdığıma dair kısmını okudum, kabul ediyorum diyorsunuz ve burada bir başvuru ekranı çıkacak. Tabii benim şartlarım uymadığı için çıkmıyor. Buradan başvurunuzu yapabileceksiniz arkadaşlar.